Merhaba astroloji severler. Bugün sizlere Terazi burcundan bahsedeceğiz. yirmi üç Eylül ile yirmi iki Ekim arasında doğan teraziler, denge ve adaletin en güzel örnekleridir. Gelin, bu burcun etkileyici özelliklerine birlikte bakalım. Teraziler uyum ve adalet arayışındadırlar. Estetik zevkleri ve zarafetiyle her ortamda dikkat çekerler. Hayatın her alanında denge onlar için çok önemlidir. Bu yüzden çatışmalardan olabildiğince uzak durmayı tercih ederler. Aşk hayatlarında da uyum ve dengeyi ararlar. Eğer terazi burcu bir partneriniz varsa, onunla uyumlu bir ilişki sürdürmeniz çok önemlidir. Adalete olan bağlılıkları onları son derece güvenilir ve dürüst partnerle yapar. Romantizm ve zarafet, terazi burcunun aşk hayatında olmazsa olmazdır. Partnerlerine karşı daima ilgili ve şefkatlidirler. Terazi kadını zarafeti ve çekiciliğiyle adeta büyüler. Terazi erkeği ise kibarlığı ve nezaketiyle ön plana çıkar. Her iki cins de ilişkilerinde önceliği denge ve uyuma verir. İş hayatında terazilerin diplomatik yaklaşımları büyük bir avantajdır. Çatışmalardan kaçınarak iş ortamında huzurlu bir atmosfer yaratırlar. Karar verirken adil ve nesnel olmaları, güvenilir çalışanlar olmalarını sağlar. İş arkadaşlarıyla iyi geçinirler ve ekip çalışmasına büyük önem verirler. Günlük hayatlarında da estetik ve zarafet, teraziler için çok önemlidir. Çevrelerinde güzellik ve uyum ararlar. Bu nedenle günlük yorumlarda da sık sık estetik ve uyum vurgulanır. Dengeyi yakalamak için ara sıra kendilerine zaman ayırmaları, dinlenmeleri gerekir. Son olarak, terazi burcunun yükselen burcu da önemli bir etkendir. Yükselen terazi, kişinin dış dünyaya nasıl yansıdığını, nasıl bir izlenim bıraktığını gösterir. Yükselen terazi olanlar, genelde çekici ve zarif bir izlenim bırakırlar. Bu nedenle yükselen burcunu da hesaba katmak önemlidir. Evet, terazi burcunu genel hatlarıyla bu şekilde özetleyebiliriz. Siz de bir terazi burcuysanız veya terazi burcu birini tanıyorsanız, onların denge ve adalet arayışını anlamak oldukça önemlidir. Umarım bu video terazi burcu ile ilgili size faydalı bilgiler sunmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Falabak nokta com.